Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir izleyicimizden gelen bir hikayeyi sizlere anlatmak için buradayım. Hikayeye başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve hikayelerin devamı için bildirimleri açmayı unutmayın. Merhaba, ben Meriç. Sizlere daha geçmişte yaşamış olduğum bir olaylar dizesini anlatmak istiyorum. 16 yaşındayım. Ailemin yaşamış olduğu maddi krizden dolayı evimizi, her şeyimizi satmak, icraya vermek zorunda kalmıştık. Kalacak yerimiz olmadığından amcamın ölen eşinden kalan eski köşkü bize bir süreliğine kalmak için vermişti ve oraya taşınacaktık. Ben kalabileceğimiz bir ev bulduğum için çok mutluydum ve tüm kalan eşyalarımızı alıp amcamın arabasıyla yeni evimize yola çıkmıştık. Ev şehirden 2 saat uzaklıktaydı. En son bir ormana girmiştik. Babama dönüp "Baba, ben nasıl okula gideceğim? Okulumdan çok uzaklaştık" diye sormuştum. O da burada başka bir okula gideceksin deyince çok üzülmüştüm. Hemen en yakın arkadaşım olan Mert'e mesaj attım. Olayı anlattım. O da çok üzülmüştü. Eve vardığımızda evi görünce çok şaşırmıştım. 2 katlı bir ahşaptan köşktü. Her yerini sarmaşık kaplamıştı. Ormanın içerisinde bir evdi. Bizim evimize en yakın ev 100-200 metre uzaktaki başka bir köşktü. Acaba orada da yaşayan var mıydı? Ürpermiştim. Ailemle birlikte evi toparlamaya, eşyaları yerleştirmeye eve girdik. Eve girince annem bu evi temizlemek bir günden fazla sürer deyip söylenmişti. Babam da hanım hallederiz demişti. Amcam anahtarı bize bırakıp siz halledersiniz deyip gitti. Bir sessizlik oluştu ve birbirimize baktık. Annem hadi boş durmayın, işe koyulun dedi ve temizliğe başladık. Benim odam üst katta olacaktı. En köşedeki manzaralı odayı kendime seçmiştim. Eşyalarımı yerleştirdikten sonra evi gezmeye karar verdim. Dışarıdan çok da büyük olmayan bir yer gibi gözükmesine karşı içi çok büyüktü. Tam alt kata inmiştim ki en alt kattaki basamak kırıldı ve düştüm. Ayağım içine girmişti. Babam koşarak gürültüye geldi ve beni çıkardı. Ve arkamı döndüğümde basamağın içerisindeki boşluğu fark etmiştim.
Babam da fark etti ve şaşırdı. Bu boşluğa nereden inebileceğini sordum babama. Bilmiyorum dedi. Çünkü böyle bir şey fark etmemiştik. O sırada dışarıdan bir gürültü, bağırma sesi gelmişti. Bir kadın bağırıyordu. Gidin buradan, bu evden kurtulun diye naralar atarak bağırıyordu. Pencereden gizlice baktım. Annemle babam da yanına gidip konuşarak sakinleştirmeye çalıştı. Ve kadını gönderdiler. Benim aklım hala o merdivenin altındaki boşluktaydı. Ne vardı orada? Evin içini dolaştım. Fakat bulamadım girişini. Acaba bir bodrum muydu? Fakat neden girişi yoktu? Aklıma dışarıdan girebileceği gelmişti. Fakat akşam olduğundan yarın bakmaya karar verdim. Daha sonra yataklarımız olmadığından salonda annem, babam, erkek kardeşim ve ben yere yorgan serip birlikte yatmıştık. Perdeler olmadığından çok korkuyordum. Ailemin bu kararını hiç itiraz etmeden kabul etmiştim. Normalde tek yatmayı seven bir çocuktum. Sabah olduğunda babam kardeşimle beni buradaki yeni okula yazdırmak için evden çıkardı ve otobüs beklemeye başladık. Buraya bir sabah bir akşam otobüs geliyordu. Eğer kaçırırsak okula gidemiyorduk. Otobüse binip okula vardık ve babam bizi buradaki eski bir köy okuluna yazdırmıştı. Ben burada okumak istemiyordum. Kendi okulumu, arkadaşlarımı özlüyordum. Ama yapacak bir şey yoktu. Okulun ardından eve geri döndüm. Fakat çok yalnız hissediyordum. Kardeşimi eve gönderip acaba ilerideki köşkte biri yaşıyor mu diye kontrol etmeye karar verdim. Belki bir arkadaş bulabilirdim. Tam köşke yaklaşmıştım ki dün pencereden gördüğüm kadın bir anda karşıma çıkmıştı. O korkunç yüz ifadesiyle bana bakıyordu. Ne yapıyorsun burada diyerek beni elindeki tırmıkla kovaladı. Ve eve girdiğimde nefes nefeseydim. Babam yeni iş aramaya gitmişti. Bizi okula yazdırdıktan sonra. Annem ise evi temizliyordu. Yapacak bir şey olmadığından bodrumun girişini aramaya karar verdim. Dün evi dolaşırken bulduğum feneri de yanıma alarak evin etrafını dolaşmaya başladım. Hava yakında kararacaktı çünkü. Evin arkasına geldiğimde eski paslanmış bir salıncak gördüm. Yanına giderken otların arasında metal bir yüzeye bastığımı fark ettim. Acaba aradığım şeyi buldum ümidiyle otlardan temizleyip kapı açmaya çalıştım. Fakat kilidi vardı. Açamadım. Eve geri döndüğümde babam gelmişti ve yeni bir iş bulduğunu, avans bile aldığını söylemişti. Çok mutlu olmuştum.
Daha sonra dünkü bulduğumuz yerin galiba girişini bulduğumu söyledim. O da yarın hafta sonu, karanlık oldu, yarın bakarız dedi. Yemeğimizi yedik, biraz oturduktan sonra yattık. Gece tuhaf sesler duyarak uyandım. Annem rüzgardır dedi. Fakat hiç öyle gelmiyordu. Hayal gücümdür deyip uyumaya çalıştım. Bir süre sonra sesler kesildi ve uyudum. Sabah kalkıp kahvaltı ettik ve babam avans istediği için avansıyla spot eşyacıdan yatak almaya gittik. Yataklar yarın teslim edilecek dendi ve biz de akşam otobüsüyle eve döndük. Hava kararmadan baba sana göstereyim girişi dedim. Ve o salıncağın oraya götürdüm babamı. Kilitli olduğunu o da gördü. Ve demir makası olacaktı, bekle dedi. Ve gitti. Beklerken gözüm ileride köşke takıldı. Acaba o kadın orada mı yaşıyordu? Dalmışım. Babam geldi. Ve elindeki aletle kilidi kırdı. Kapağı açtık. Çok ağırdı. İçeriden bir rutubet kokusu yayıldı dışarıya. Feneri yakıp babamla içeri girdik. Fenerle görebildiğimiz kadar kocaman bir yerdi. Bir sürü eşya vardı. Hepsi örümcek ağlarıyla kaplanmış bir sürü eşya. Babam bunları alıp temizlersek belki kullanabiliriz dedi. Bunu dediği anda duvarda bir yazı fark ettik. Gidin buradan yazıyordu. Aklımda bir flashback canlandı. O kadın da aynı şeyi söylememiş miydi? Bize neler oluyordu anlam veremiyordum. Babam yarın hava aydınlanınca bakarız dedi ve eve gittik. Ertesi gün yataklarımız öğlene yakın gelmişti. Kurmuştuk. Nakliyeci adam, abi bu evi nereden buldunuz Allah aşkına? Evi bulana kadar öldük diyerek sitem etti. Giderken babamla birlikte bir ampul alıp arka bahçeden o mahzene tekrar indik. Ampulü taktığımızda ağzımız açık kalmıştı. Tüm eşyalar kaybolmuş, her yerde gidin buradan yazıyordu. Yerde yeni akmış gibi gözüken kan vardı. Babam beni hemen oradan çıkardı. Daha sonra o da çıktı ve başka bir kilitle orayı kilitledi. Tam eve gidecekken kapımızın önünde o kadınla karşılaştık. Elleri kan içerisindeydi. O küçük velet bir daha gelemeyecek buraya dedi. Yoksa kardeşimden mi bahsediyordu? Bana bir anda saldırmaya başladı. Babam yerden bir sopa bulup kafasına vurdu. Kadın oracıkta bayıldı. Koşarak kardeşimi aramaya başladık. Hiçbir yerde yoktu. En son kadının evine bakmaya karar verdik.
Kardeşim evin arka bahçesinde yerde yatıyordu. Bizim arka bahçemize doğru sürüklenme izleri vardı. Kardeşim ölmüştü. Oracıkta yıldım kaldım. Sonra birkaç saat yoktu. Hatırlamıyorum. Uyandığımda öğrendim, dinleyerek. Kardeşimi o mahzende öldürmüş o kadın. Amcamın ölen eşinin ailesi bu kadına ve ailesine büyü yapmış. Ve tek hayatta kalan bu kadınmış. Bizim de akrabaları olduğumuzu öğrenince bizden intikam almak istemiş. Fakat tek çözemediğimiz sır neden gidin buradan yazıyordu diye düşündüm. Bizden intikam almak isteyen sinsi davranır diye düşündüm. Bir açıklama bulamamıştım. Birkaç hafta yas tuttuktan sonra okula gitmem gerektiğini söyledi artık annem. Çok üzgündü. Fakat hayatımıza devam etmemiz gerektiğini söyledi. Ertesi gün okula gittiğimde okulun hepsi bu olayı duymuş olmalı ki yüzüme acır ifadeyle bakıyorlardı. Artık okula da gidesim kalmamıştı. Eve döndüğümde anneme Mert'te kalmak, biraz kafa dinlemek istediğimi söyledim. Biraz ısrardan sonra kabul etti. Hafta sonu olduğu için o gün Mert'lerde kalacaktım. Mert'le sabaha kadar bu konuyu konuştuk. Teselli etmeye çalıştı. Fakat aklıma takılan sorunun bir türlü cevabını alamamıştım. Neydi o yazı? Gidin buradan. Çözememiştim. Mert de anlam veremedi. Fakat dalga da geçiyordu bir yandan. O kadın yazmıştır ve benzeri diyordu. Ama benim içimde o evde her gece yaşadığım o ürpertici sesler ve yaşadığım hissiyatlar hala dinmemişti. Psikolojik diyorlardı. Fakat sanmıyordum. Birkaç gün sonra akşam yemeği yerken bir anda ampul patladı. Babam ampulü değiştirirken yine bir anda tüm elektrikler kesildi. Şalter atmıştı herhalde. Sigortaya bakmaya gideceğini söyledi babam. Biz de annemle ürküp birbirimize sarıldık. Babam feneri alıp dışarı çıktı ve bir anda mutfak camı kırıldı. Ağlamaya başlamıştım. Bunca durumdan sonra artık dayanamıyordum. Neler oluyordu anlam veremiyordum. İçeri bir taş düştü. Dışında kağıt sarılıydı. Kağıdı açıp feneri tuttuğumuzda gidin buradan yazıyordu. Korktuk. Babama bağırdım. Buraya gel diye. Taş atıldı diye bağırdım. Fakat babamdan ses gelmedi. Koşarak yanına gittim. Babam yerde kanlar içinde yatıyordu. Dizlerimin üstüne düştüm. Tam orada gözüme bir kağıt daha ilişti. Açtım ve okudum. Size gidin buradan demedim mi yazıyordu. O günden sonra annemle ben teyzemlere taşındık. Babam ve kardeşim o ev yüzünden ölmüştü.
Olayın sırrını hala çözemedik. Fakat hayatımız yıkılmıştı. Şimdi 26 yaşındayım. Olayın üstünden tam 10 yıl geçti ve iş güç sahibi bir insanım. Artık bu sırrı çözmek istiyorum. Birkaç arkadaşımı ve Mert'i de alıp amcamın ölen eşinin ailesinden kalma o eve gidiyorum.